Gel.
Shift. Koşuyoruz mu?
Shift shift.
Oğlum gözüküyoruz. Adam bizi vuracak.
Kayboldum.
Gir gir gir.
<laughs> Kayboldu.
Kapat kapat, duvarı üstüme kapat. Kapat duvarı üstüme kapat.
Kapat kapat.
Kapat.
Kötü kapattım biraz.
Yok yok, güzel güzel.
Gösterme Emre abi, gösterme Emre abi, gösterme. Emre abi gösterme abi.
Göstermedim lan. Ama reis bir
İyi bombayı buraya atmadı. Abi blok, abi duvar kırıyor.
Geldi. Geldi.
Lan smoke vurdu beni.
Oğlum ne oluyor?
Vuramadım, 80 Phoenix.
Ben de vurdum.
Caner.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Lan Sait abi bunu.
Oğlum bunu klip bana Allah
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Al onu.